Arkadaşlar bak şimdi yazıyorsunuz bir de. Bir de ben şeyde ben niye abi yine her gün açıkla ben bu hep açıklama yapma zamanları olduğu zaman böyle bir kere açıklama yaptığım zaman hep böyle bir açıklama zamanları başlıyor. Bakın chat'teki dostlarıma söylüyorum. Bunu bir kere söyleyeceğim ve bunu bir daha söyleyeceğim. Çünkü bu bir bence hassas bir konu arkadaşlar. Dün Oğuzhan'ın babasının tweetini gördüm. Öyle yok arkadaşlar, ben orada tweet'i görmedim işte falan fistan değil, gördüm. Zaten Mehmet abi takip ediyorum. Orada bak birkaç bir şeyler yazmış Mehmet abi. Ee, diğer tarafla yani diğer tarafın ailesiyle ilgili. Tamam mı? Ama ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Beni ilgilendiren kısım Oğuzhan. Ben Oğuzhan için elimden ne geldiyse ben olsun, Ferit abi olsun, Emre olsun, diğer be- çevremizdeki herkes. Bizim zaten olayımız bu taraf. Diğer tarafında kendi arasındaki o ikili muhabbetlerine ben burada bir şey söyleyecek bir şey değilim. Bu benim haddime değil. Veya bu birisinin de haddine değil. Anladınız mı? Benim olayım tamamen Oğuzhan. Orada evet bir yanlış belki vardır, belki yoktur. Belki diğer taraf şeydir. Ama ben bu iki arasına bu taraf böyledir, bu taraf şöyledir. Ben bunu diyemem. Ve benim tek bir isteğim var. Böyle şeyler de yaşanmaması. Umarım bir an önce kendi aralarında olan olayları birazcık daha açıkla ve güzel bir şekilde tatlı dile gelir yani, öyle söyleyeyim. Ama olmaması lazım bence. Ee, şeyde de yalan söylemeyeceğim. Birkaç duyduğum şeyler falan var ama dediğim gibi yani bu şeylere benim gireceğim bir mevzu değil yani bu. Veya Ahmet'in, Mehmet'in, onun bunun gireceği bir şey değil. Bu hoş olmayan bir şey yani, anladınız mı arkadaşlar? Yani biz gerektiği yerde birkaç bir şey söyledik, ettik. Belki de anlatmışızdır ama gün sonunda herkes kendisi bir birey olduğu için kendisinde bitiyor artık bazı şeyler. Anladınız mı demek istediğimi? O yüzden tek bir ricam, tekrardan Oğuzhan'ımın Allah rahmet eylesin dileyelim. Gördüğümüz zaman, şey yaptığımız zaman onun için bir dua okuyalım. Bizim yapmamız gereken tek bir şey bu. Ekstra olarak bir şey demek, bir şey yapmak hem saygısızlık gibi geliyor bana. Ben öyle görüyorum her zaman. Hem de ne bileyim yani bunlar böyle çok hani sağda solda konuşulacak şeyler değil. Çünkü neden? Çok değişik insanlar var. Yani yarın bir gün o tarafı da çok üzer, diğer tarafı da çok üzer, çok kötü şeyler söyler. Ondan sonra neler neler söyler biliyorsunuz ya, yani bir insan hani vefat etse bile bu pis insanlar neler neler yazdığını görmüşsünüzdür, net denk gelmişsinizdir yani, anladınız mı?
Hadi bak biz bir nebze olsa hadi belki kaldırabiliyoruz ama belki o taraf hiç böyle bunları görmediği için daha çok üzülülebilir, anladınız mı? O yüzden açık bir yerlerde falan çok fazla şey olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Benim düşüncem bu yönde. Diğer arkadaşlarımın da düşüncesi bu yönde olduğunu düşünüyorum ben. Bizim olay hakkındaki fikrimiz, şeyimiz bu. Tekrardan Allah rahmet eylesin. Yani arkadaşlar bu kadar. Bu konu hakkındaki düşüncem bu. Yani millet bir yazmış etmiş şeyi yazmış işte açıklama yapın şunu yapın. Arkadaşlar o tarafta olan bir şeyi neyin açıklamasını yapabiliriz ki? Neyin ne diyelim yani? Aa bu taraf evet böyle yapıyor. Bu taraf şunu söylüyor. Bu taraf bunu şöyle söylüyor. Herkes acısını nasıl bir şekilde belki yaşadığını da bilemeyiz. Ne olduğunu da tam olarak bilemeyiz. İş dünyasında olmadığımız için de tam bilemeyiz. O yüzden birazcık saygı sadece. Bizim sadece yapmamız gereken olay bu. Aynen öyle. Gördüm zaten. Birkaç kişi de zaten birkaç kişi de diyor, birçok insan da öyle bir şey yazmış. Hani yapmayın etmeyin. Hani bu burada konuşulacak edilecek şeyler değil. Ben de düşünüyorum. Böyle böyle aynı şekilde düşünüyorum. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. Bu kadar. Yo yo ben muhatap olduğum için demiyorum. Hani insanlar sürekli bir açıklama beklediği için. Çünkü bu olay e, hani anlamadım zaten. O bir iki böyle bazıları harbi işte açıklama yapın zorundasınız. Şöylesiniz böylesiniz falan deyince ben de olayı anlayamadım yani. Hani dedim ne oluyor anasını. Anladınız mı? Ne oluyor yani? Aynen harbiden yani yattığı yerde harbiden huzur bulsun. Harbiden ben de ya birçok insan da biz de aynı şekilde öyle düşünüyoruz yani harbiden. Ne diyelim abi? Kimsenin bir şey demeye hakkı yok ki bu konuda zaten dediğim gibi. O yüzden bu konunun çok uzamasını istemiyorum kendi adıma. Ee, teşekkür ederim. Bu konu hakkındaki yorumum da böyleydi. Gerek yok. Teşekkürler. <clears throat> Yok bu taktığım için söylemiyorum arkadaşlar. Bizden bir şey hani sorulduğu için beklendiği için bunun açıklama şey yapıyorum. Taktığım için demiyorum, anladınız mı? Vallahi bir iyiyim yani. İyi, iyiyim beyler yani iyiyim.